Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun yepyeni muhteşem bir videosunu sizlerle bölüşmeye devam ediyor.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day.
Güzeller güzel oyuncumuzun göz kamaştırıcı en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından hazırladığım yeni bir videosunu, yeni bir paylaşımını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar.
The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum.
I strive just to say I'm alright.
En güzel görüntülerden, en özel paylaşımlardan, en muhteşem karelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle.
But all will be okay.
Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.
I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my